Merhaba arkadaşlar, hayırlı işler. Bugün Nevşehir Kalaba'dayız. Faben ısı sistemlerinin kazanını, 45 binlik kazanını burada Mustafa Usta abimize kurduk. Kazanımızda pelet yakıyoruz. Kazanımız 45 binlik. O 15 metre petek artı 100 litre, 120 litre boilerde çalışıyor. Kazanımızın çalışma sistemi süper. Performansı 10 numara. Şuradan gel kardeşim. Bu şekilde kazanımız pelet yakıyor. Biraz fanı açayım. Oradan. Fan en düşükte şu anda. Fanını yükseltiyorum. Ateşi içine tut kardeşim. Tamam. Pelet yaktığımız için fan en düşükte yeterli oluyor. Ben ateşinin yüksekliğini, nasıl performans verdiğini göstermek için en son ayarladım. Maksimum ayarladım. Kömür yakarken, katı yakıt yakarken, kömür gibi katı yakıtları yakarken maksimumda yakabiliriz. 150'ye, 150 saniyeye 10 saniye yakıt verme ayarladım. Büyük ihtimalle tutacak bu. Tutmazsa da ayar yapacağız. Kazanımız Fabem 45 binlik. Nevşehir Kalaba'ya taktık kazanımızı. Isı performansı 10 numara. 5 yıldız güzel bir kazan. Tavsiye ederim usta olarak. Kullanmanızı tavsiye ederim. Evlerinize alırken Faben'i tercih etmenizi tavsiye ederim. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.